Narsisist için her şey tek bir dinamik etrafında döner: kontrol. Kurbanı duygusal olarak kırılgan, güvensiz veya bağımlı kaldığı sürece ilişki istikrarlı görünür. Ama bu istikrar dikkatlice inşa edilmiş bir yanılsamadır. Carl Jung, gerçek çöküşün kurbanın kendi gücüne uyanmaya başladığı anda gerçekleştiğini ortaya koydu. Narsisistin korktuğu terk edilmek değil, özerkliktir. Onay aramaktan vazgeçip kendi sesini dinlemeye başladığın an, onların senin üzerinde sahip olduklarına inandıkları hakimiyetin sonunun başlangıcıdır. Bu uyanış incedir ama derindir. Anlamsız çatışmalara davetleri reddetmeye başlarsın. Küçük sınırlar koyarsın. Eskiden sessizce kabul ettiğin söylemleri sorgularsın. Ve en önemlisi, başkasının doğrulamasına ihtiyaç duymadan aynada kendini tanımaya başlarsın. Jung için bu, bireyleşme sürecinin başlangıcıdır. Bireyin kendisine dayatılan kalıptan koparak gerçekten kim olduğunu olmaya başladığı nokta. Ama işte tam bu noktada narsisist zeminin sallandığını hisseder. Egzersiz ettiği duygusal etkinin zayıfladığını fark etmek, psişesinde varoluşsal bir tehdit hissi uyandırır. Sonuçta kimlikleri üstünlük ve hakimiyet yanılsamasına dayanır. Bu temel, senin sessiz şifanın gücüyle sorgulandığında kriz girerler ve daha karanlık, daha stratejik, daha ince bir manipülasyon evresi başlar. Jung, şişmiş egonun vazgeçilmez olma fikrine dayanamadığını uyarırdı. Bu yüzden narsisist hemen geri çekilmez. Aksine işte bu noktada son hamlesini planlamaya başlar. Sevgi için değil, pişmanlık için değil. Ama senin psikolojik güçlenmen yıkıcı bir gerçeği ortaya çıkardığı için. Senin üzerinde sandığı güç hiç gerçek olmamış, sadece hoş görülmüş. Ve bu revelation sürekli hakimiyet ihtiyacıyla hareket eden bir zihin için dayanılmazdır. Bu yüzden güçlenmeye başladığında sakin bir uzaklaşma bekleme, direnç bekle, kaygı kılığına girmiş saldırılar, zehirli övgüler, özlem maskesi altında gizlenmiş yeniden bağlanma girişimleri bekle. Çünkü narsisist için senin özgürlüğün sadece bir kayıp değil, nötralize edilmesi gereken bir tehdittir, her şekilde, her bedelle. Narsisist zihnin kalbinde rahatsız edici bir paradoks barınır. Güvenli, hakimiyetçi, kendinden emin görünürler. Ama bu imaj iç boşluğu örten bir zırhtır. Carl Jung bu hali şişmiş ego olarak tarif etti. Sürekli dış doğrulamayla beslenmesi gereken, kendi kırılganlığı karşısında çökmemek için bir psişik yapı. Ve bu doğrulama kaynağı kaybolmaya başladığında, kurban ayağa kalkmaya başladığında bu ego krize girer. Bu, tersine dönme krizi olarak adlandırılır. Narsisistin diğer kişinin etrafında dönmeyi bıraktığını fark ettiğinde psikolojik olarak silahsızlandığı bir olgu. Eskiden kontrol olan umutsuzluğa dönüşür. Kurbanın özerkliği, yeni kimlik duygusu, sınırları, güveni, inşa ettiği güç yapısına doğrudan tehdit olarak görülür. Ve küçümseme veya alay facadesinin arkasında panik vardır. Jung, şişmiş ego tarafından domine edilen kişilerin bilinç dışıyla yüzleşmekten her şekilde kaçındığını gözlemlerdi. İçlerine bakmayı reddederler. Bu yüzden etraflarındaki biri güçlenmeye başladığında, bu büyüme onların görmeye dayanamadıkları bir ayna olur. Terk edilmiş potansiyel, inkar edilmiş özgünlük, yaşamayı seçmedikleri dönüşüm olasılığı. Bu hayranlık değil, öfke uyandırır. Saygı değil, saldırı narsisist. Kurbanı yeniden kazanmaya çalışmaz. Üstünlük yanılsamasını restore etmeye çalışır. Senin özgürlüğünü ifade eden her hareket meydan okuma olarak yorumlanır. Kendine güvenini gösteren her söz hakaret olarak ele alınır. Onu rahatsız eden senin değişimin değil, bu değişimin onlar hakkında ortaya çıkardığıdır. Belki o kadar önemli olmadıkları, belki artık güçleri olmadığı, belki hiç olmamış. Bu aşamada manipülasyon sofistike hale gelir. Amaç artık baştan çıkarmak veya ikna etmek değil, dengesizleştirmektir. Kendi gücünden şüphe ettirmek, şüphe tohumu ekmek, anlatıyı tersine çevirmek. Çünkü kendini korumak için egoist olduğunu fikrini sana yerleştirirlerse, eski dinamiği sen kırılgan, onlar kontrolcü, geçici de olsa restore etmiş olurlar. Ve Jung'un uyardığı gibi, işte bu şifa ile gerileme arasındaki kırılma noktasıdır. Carl Jung, narsisistin etkisini kaybettiğini fark ettiğinde yoğunlaşan karanlık bir psişik mekanizmayı tanımladı: yansıtma. Ama bu rastgele bir yansıtma değil. Korku veya travmaları gelişigüzel atmak değil. Tam olarak evrildiğin noktayı vurmak için dikkatlice ayarlanmış bir psikolojik savaş. Bu bağlamda yansıtma, dengesizleştirme silahıdır. Ve hedefi yeni gücündür. Eskiden kırılganlıklarına yönelik eleştiriler, şimdi en zor kazandığın niteliklere saldırıya dönüşür. Hayır demeyi öğrendiysen, soğuklukla suçlanır. Kendini değerli kılmayı öğrendiysen, kibirli derler. Sesini bulduysan saldırgan diye çağırırlar. Evriminin bozulması ondan utanman için yapılır. Gerçekten kötü biri mi oluyorsun diye sorgulaman için. Oysa sadece bütün oluyorsun. Jung, narsisistlerin kendilerinde entegre edemediklerini yansıttığını açıkladı. Duygusal büyümeyi gördüklerinde, özgünlüğün ışığının yandığını gördüklerinde, saldırıya uğramış gibi tepki verirler ve savunma mekanizması olarak anlatıyı tersine çevirmeye çalışırlar. İlerlemeni tehdide dönüştürürler. Parıltını kibre, özerkliğini terk edişe, tesadüf değil. Bağımlılık dinamiğini canlı tutmak için bilinç dışı bir strateji. Bu manipülasyon biçimi sinsi, çünkü kaygı kılığına girer. Narsisist de çok güçlüsün demez, değiştin ve daha iyi değil der, bağırmaz, fısıldar, ima eder, şüphe eker. Ve dikkat etmezsen yavaş yavaş inanmaya başlarsın ki belki geri çekilmelisin.
Kendini korumada abarttın. Gerçekten egoistsin ve bu düşünce yerleştiğinde manipülasyon tamamlanır. Ama işte Jung'un uyarısı hayati hale gelir. Bu tersine çevirmeyi tanımak, düşüşü aşmadan ayırır. Gücüne saldırının hata değil, doğru işaret olduğunu bilmek. Virtülerini ne kadar bozmaya çalışırlarsa, yolun o kadar doğru olduğunu, çünkü gerçek güç hoşnut etmek veya geri çekilmekte değil, ışığını kusur yapmaya çalıştıklarında bile sağlam kalmakta. Yansıtma başarısız olduğunda, narsisist daha tehlikeli bir stratejiye geçer. Manipüle edilmiş nostalji. Carl Jung, duygusal belleğin bilinç dışına en ince yollardan biri olduğunu anladı. Ve mevcut güç doğrudan yok edilemediğinde, geçmişle baştan çıkarılır. Narsisist, kontrol etmesi daha kolay olan senin versiyonunu canlandırmaya çalışır. Sevgi dolu bir anı olarak değil, gerileme taktiği olarak. Anlatı görünüşte zararsız cümlelerle başlar. Sen böyle değildin. Eskiden daha çok gülüyordun. Hafifliğini özlüyorum. Bu sözler sadece yakınmalar değil, zehirli davetlerdir ki kazandığın beni terk edip şekillendirilebilir, bağımlı, kırılgan bene dön. Amaç seninle yeniden bağlanmak değil, kimliğini yeniden yapılandırmak ki narsisistin kontrol ettiği sınırlara tekrar sığsın. Jung, geçmişin arketipsel imgeleriyle bilinç dışının aktive edildiğinde kendini kandırma kapılarını açabileceğini işaret etti. Evriminden şüphe etmeye başlarsın, eski kalıpları romantize edersin, huzur adına kendinden vazgeçtiğinde, çatışmadan kaçındığında, boyun eğdiğinde daha kolay mıydı diye sorarsın. Ve işte tam bu düşünce çizgisi, narsisistin yerleştirmek istediğidir. Gücün sorun çözüm değil, duygusal tehlike yanılsamada yatar. Narsisist seni özlemez, senin kim olduğun üzerinde egzersiz ettiği gücü özler. Nasıl olduğumuzu özlüyorum dediğinde, senin anlatını domine etmeme izin verdiğin zamanı özlüyorum demek ister. Zamanı dondurmak, bireyleşme sürecini tersine çevirmek, iç yolculuğunu yeniden programlamak için umutsuz bir girişimdir. Çünkü ne kadar geçmişini hatırlarsan, olduğun kişide o kadar az mevcut olursun. Panzehir bilinçtedir. Özgürlüğüne saygı duymayan biri tarafından kullanılan nostaljinin duygusal bir köprü değil, bir tuzak olduğunu bilmek ve eksiklik, suçluluk veya özlemle eski bene dönmek kendi kendini yok etme konusunda sessiz bir anlaşmadır. Jung bize hatırlatır. Ruhun yolculuğunun dönüşü yoktur ve seni geriye yürütme girişimi aslında olacağın kişiden korkudur. Narsisist seni geçmişle tutamayacağını fark ettiğinde en sinsi stratejisine geçer, kendi acısını manipülasyon aracı olarak kullanmak. Carl Jung bu kalıbı aşırı duygusal bozulma biçimi olarak anladı. Burada kriz sadece bir belirti değil, bir plandır. Üretilmiş kırılganlık zayıflık olarak sunulur ama tam bir niyet gizler.
Kurbanın savunmasını suçluluk yoluyla kırmak. Aniden kontrolcü olan kırılgan hale gelir. Bitkin, hasta, kırık, karışık görünür. Kayıplardan, zorluklardan, kaostan bahseder ve tüm bunlar tam sen en güçlü olduğunda olur. Tesadüf mü? Jung için hayır. Bu bilinç dışı ama hesaplanmış bir taktiktir. Acı şefkatini satın almak için para birimi olarak kullanılır. Ve niyet nettir. Savunmanı indirip kendini bedeliyle başkasını önceliklendirmek. İşte bu noktada empati bir savaş alanı olur. Hissedersin, umursarsın, tereddüt edersin. Sonuçta acı gerçek görünür. Ama Jung'un uyardığı gibi narsisist yardımını seçenek eksikliğinden değil, sınırlarını feda etme olasılığın en yüksek olduğu için seçer. Tetikleyicilerini bilir, nereye basacağını bilir ve eğer boyun eğersen sadece yardım etmiyorsun. Kazandığın iç alanı terk ediyorsun. Bu kriz çoğu zaman yaratılır veya abartılır. Sorunlar birden ortaya çıkar, çatışmalar üretilir, durumlar dramatize edilir. Ve hepsi tek bir amaçla, bakıcı rolünü restore etmek, duygusal bağımlılığı yeniden başlatmak, evrimini nötralize etmek. Çünkü hayatının merkezinden kayıp başkasının kaosunu çözmeye geçtiğinde, olduğun kişi kaybolur ve olduğun kişi yerini alır. Jung bize uyarır ki, en güçlü duygusal manipülasyon bağırmaz, yalvarır, ihtiyaç kılığına girer. Ve bu yüzden empati ile zorunluluk arasındaki farkı tanımak esastır. Başkası için hissetmek, onun acısına ait olmak anlamına gelmez. Gerçek şefkat, birini kurtarmak için kendini yok etmeni gerektirmez. Ve narsisist acısını tuzak olarak kullandığında en özgürleştirici yanıt, açık kalp ile ayakların yere sağlam basması arasındaki dengeyi korumaktır. Narsisistin üretilmiş kırılganlığı sadece anlık bir yanıt aramaz. Daha derini hedefler, kimliğinin zayıflatılması. Carl Jung manipülasyona en büyük tehdidin otantik benin doğuşu olduğunu netçe belirtti. Bu yüzden narsisist, seni üretilmiş krizlerle geri sürüklemeye çalıştığında sadece yardım istemiyor. Çok daha tehlikeli bir şey istiyor, olduğun kişiyi terk edip kontrol edebildiği kişiye dönmeni. Bu istek nadiren doğrudan gelir. Aciliyet, sevgi, ihtiyaç kılığına girer. Sadece bu sefer veya bir istisna yapabilirsin gibi cümleler küçük tavizler gibi görünür. Ama dev sembolik talepler gizler. Çünkü kurduğun bir sınırı her görmezden gelişinde yeni benin parçalarını eski bir bağ adına feda ediyorsun. Jung bu teslimiyeti sembolik bir gerileme olarak görürdü. Sadece bir isteğe boyun eğmek değil, bireyleşme sürecini kırmak, acı, çaba, bilinçle inşa edileni sökmek. Ve ne kadar boyun eğersen eski yapı o kadar döner. Duygusal bağımlılık, şüphe, utanç eski kalıp canlanır ve yardım gibi görünen aslında mükemmel koreografili bir duygusal tuzaktır.
Bu manipülasyon sessizdir çünkü şiddet gibi görünmez. Bağlantı gibi görünür, uzlaşma gibi ama stake'te olan an değil, kimliğin. Narsisist sadece mevcut olmanı istemez. Kırılgan olmanı ister. Gücünden şüphe etmeni, onun iyiliğini kendi bütünlüğünden üstün tutmanı ve bunu yaptığında en iyi niyetle bile ona en çok güç vereni iade ediyorsun. Psişeni şekillendirme gücünü. Gerçek niyet bir ilişkiyi yeniden inşa etmek değil, otantikliğinin temsil ettiği özgürlüğü yok etmektir. Çünkü narsisist için şifan bir hakarettir. Büyümen olmayı seçmediği şeyin aynasıdır. Ve bu yansımayı susturmanın tek yolu, olduğun kişiden vazgeçirmektir. Jung bize hatırlatır ki, geriye dönmek ile devam etmek arasındaki seçim her zaman senindir. Ve bu seçim neyi koruyacağını tanımlar. Eski bir bağın anısını mı yoksa yeni benin gerçekliğini mi? Narsisist stratejilerinin başarısız olduğunu fark ettikçe, yıkıcı bir gerçek ortaya çıkmaya başlar. Aslında hiç senin üzerinde gücü olmamış, sahip olduğu erişimde ve Carl Jung vurgulu bir şekilde belirtti. Kontrol diğer izin verdiği sürece sürer. İzin bittiğinde, narsisist kaybı doğal bir son olarak değil, egonun çöküşü olarak ele alır. İşte bu aşamada manipülasyon zirveye ulaşır. Güç olarak değil, alakalılık için umutsuz bir çığlık olarak. Burada her şey yoğunlaşır. Taktikler daha duygusal, daha çekici, daha istilacı hale gelir. Daha iyi işledikleri için değil, masadaki son kartlar oldukları için. Narsisist abartıya, aşırı mağduriyete, değişim vaatlerine başvurur. Tek bir amaçla şefkatine, şüphelene, eski suçluluğuna hala erişip erişemediğini test etmek. Seni mantıkla ikna etmeye çalışmaz. Duygusal netliğini dengesizleştirmeye çalışır. Jung bu anı kontrol fantezisini canlı tutmak için bilinç dışı bir girişim olarak anladı. Narsisist sadece dönmeni istemez, duygusal evreninin merkezi olmaya devam edebileceğini doğrulamak ister ve geri çekilmediğini, boyun eğmediğini, suçlanmadığını fark ettiğinde iç çöküşe girer. Çünkü senin gücün ona en dayanılmazı ortaya çıkarır. Başkayı domine etme başarısızlığını, bu yıkılan yanılsamadır. Mutlak görünen güç, korku, duygusal bağımlılık ve öz bilinç eksikliğine dayalı bir yapıdan öte olmamış. Ve bu unsurlar kaybolduğunda kontrol bir serap gibi dağılır ama bunu tanıyamayan narsisist saldırıları yoğunlaştırır. Hala doğru tonla, doğru adımla, doğru dramla sonsuza dek kaybolanı geri kazanabileceğine inanır. Bu aşamayı sürdürmenin tek yolu netliği korumaktır. Manipülasyon yoğunluğunun önem işareti değil, umutsuzluk belirtisi olduğunu tanımak. Ne kadar baskı yapılırsa, özerkliğinin o kadar sağlamlaştığının kanıtı olduğunu, Jung bize öğretir ki, gerçek güç başkasını domine etmek değil, dominasyona bağışık olmaktır. Ve manipülasyonu olduğu gibi gördüğünde, boş bir yankı otorite gibi görünmeye çalışan döngü sona erer ve özgürlük nihayet onaylanır.
Her zafer alkışlar veya görünür başarılarla ilan edilmez. Bazıları yanıt vermemeyi seçenin sağlam sessizliğinde olur. Carl Jung, bir hayatın ayrıcalığının gerçekten kim olduğunu olmak olduğunu söylerdi. Ve narsisistin korktuğu tam bu, kayıtsızlığın değil, artık kim olduğunu tanımlamak için ona ihtiyaç duymadığın gerçeği. Gerçek zafer uzaklaşma değil, kendi merkezinde kök salmaktır. Etraftaki kaos seni geri çekmeye çalışsa da ayakta kalmaktır. Güç, acının yokluğunda değil, ona rağmen sınırları korumada ölçülür. Her manipülasyona hayır dediğinde, otantik benine evet diyorsun. Her provokasyon karşısında sessizlik, her üretilmiş kriz karşısında ret, her adım gerçeğine doğru sessiz bir beyan. Var olan kontrol bir yanılsamaydı ve şimdi bunu netçe görüyorsun. Sadece birinden uzaklaşmıyorsun, kendine dönüyorsun. Jung manipülasyona bilinçli direnci bireyleşmenin en derin işaretlerinden biri olarak anladı. Bir tepki değil, bir deklarasyon, iç bir dönüm noktası. Artık eskiden kaçınılmaz görünen psikolojik oyunda değilsin. Şimdi gözlemlersin, tanırısın ve seçersin. Suçluluk, ihtiyaç veya korkuyla değil, netlik, mevcudiyet ve özgürlüğüne bağlılıkla. Bu zafer açıklanması, haklı çıkarılması veya kanıtlanması gerekmez, hissedilir. Günlük küçük seçimlerde tezahür eder, bütünlüğünü yeniden doğrular. Artık var olmak için başkasına bağlı olmayan tutumlarda, kimsenin onayına ihtiyaç duymayan meşru bir huzurda, narsisist son bir kez seni geri çekmeye çalıştığında ve sen sarsılmaz kaldığında sadece aşma işareti değil, döngünün sonudur. Bu içerik kendi gücünü görmene yardımcı olduysa, bu videoyu beğen ve kanala abone ol. Ekranda görünen sonraki videolarla iç yolculuğuna devam et. Çünkü özgürleşmek sadece başlangıçtır. Gerçeğini yaşamak. İşte bu kimsenin seni domine edemeyeceğinin en büyük kanıtıdır.